Arkadaşlar merhaba. C A D C A M Eğitim Merkezimize hoş geldiniz. Bu bölümdeki videolarımız Mastercam programında C N C işleme merkezi takım yollarının eğitimleriyle ilgili. Başlangıç olarak ilk göreceğimiz takım yolu eğitimimiz C N C işleme merkezinde face milling yani yüzey frezeleme ve contour milling dediğimiz çevresel yani kontur frezeleme işlemlerini göreceğiz. İşleyeceğimiz parçamız yani takım yollarını elde edeceğimiz parçamız şu anda ekranda görmüş olduğumuz iki yüz milimetreye yüz elli milimetre genişliğinde olan dikdörtgenler prizması şeklinde bir parçamız. Parçamızı çizim komutumuzda modelledik ve çizimimizi oluşturduk. Sıra geldi takım yollarımızın elde edilmesine. Parçamızın modellenmesinden sonra yapacağımız ilk seçim işlemimiz bildiğiniz gibi tezgah türünün seçimi. Hemen Machine menüsüne geliyoruz ve tezgah türümüzün seçimini mill yani freze ya da işleme merkezi olarak seçiyoruz. Çıkan seçeneklerden de default seçeneğini okeyliyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi tezgah grubumuz Machine Group bir olarak hemen e, takım yolları yönetici panelinde oluşturulmuş oldu. Şimdi takım yollarını oluşturmaya geçmeden şu anda ekrandaki bazı görüntülerin görünmez yapılmasını istiyoruz. Çünkü takım yollarının oluşturulmasında buradaki ölçüler ve yan görünüş bizim için gerekli değil. Bu görüntüleri görünmez yapacağız. Level seçeneğine giriyoruz ve bu görüntülerimizi görünmez yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi parçamızın üst görünüşü sade bir şekilde karşımızda kaldı. Tekrar dönüyoruz takım yolları diyalog penceresine. Şimdi yapacağımız işlemler e, takım ayarları ve iş parçasının stock setup dediğimiz kaba boyutlarının tanımlanmasında. Hemen Properties'e geliyoruz. Tool Settings'e giriyoruz ve programımıza bir numara veriyoruz. Programımızın numarası bu sefer elli elliden başlasın ve bütün hesaplamaları takım malzemesine göre yapsın. Yanlış veri girişlerinde bizleri uyarsın. Program numaramız, program numaramız, C N C program numaramız on ile başlasın ve onar onar artarak devam etsin. Eğer işleyeceğimiz malzemenin cinsinin de tanıtılmasını istiyorsak o zaman buradaki Select düğmesine tıklıyoruz ve karşımıza gelen Material List diyalog penceresinden, penceresinden hemen milimetre seçeneğinde Mill Library yani freze ya da işleme merkezi malzeme kütüphanesi karşımıza geliyor.
İşleyeceğimiz malzememizin cinsi buradaki malzemelerin içerisinde varsa seçimimizi yapıyoruz. Yoksa işleyeceğimiz malzememizle ilgili teknik bilgileri bu dosyaya ekliyoruz ve buradan da seçimlerimizi yapabiliriz. Biz şu anda herhangi bir malzeme tanımlaması yapmıyoruz. OK diyerek dönüyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem stock setup dediğimiz iş parçamızın kaba işlenmemiş boyutlarının tanımlanmasında. Parçamızın şekli arkadaşlar rectangular, yani dikdörtgen şeklinde. Eğer silindirik bir parçaysa o zaman silindiri seçmemiz lazım. Tabi burada o zaman parçamızın çapı ve boyuyla ilgili de parametre değerlerini girmemiz gerekiyor. Ayrıca silindirimizin yatay mı, bu pozisyonda mı ya da dikey mi, bunlarla ilgili seçimlerimizi yapmamız gerekiyor. Ama bizim parçamız rectangular diyoruz. Evet, okey diyoruz. Dikdörtgen olduğunu söylüyoruz. Peki parçamızın boyutlarını tanımlamasını nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. İki boyutlu olduğu için gayet kolay. Select corners, köşeleri seçerek yapacağız diyoruz. Sol üst köşeyi seçiyoruz. Sonra sağ alt köşeyi seçiyoruz. Bu seçimlerimize göre parçamızın yatay kenarı, yani uzun kenarı iki yüz milimetre, diğer dikey kenarı yüz elli milimetreymiş. Parçamızın kalınlığının tanımlamasını yapacağız. Parçamızın kalınlığı yirmi beş milimetreydi. iki milimetrede arkadaşlar bizim yüzey frezeleme için bırakacağımız paso miktarımız var. Yani yirmi yedi milimetre. Evet, orijin noktamız tam bu yüzde iki yüzde yüz ellinin tam ortasında. Peki Z sıfırımız tabi parçamızın iki milimetre yukarıda olduğunu söylüyoruz. iki milimetrelik yüzey frezeleme miktarımızı bırakıyoruz. Peki bu parçamızın bitmiş hali, peki işlenmemiş hali ne kadar olacak arkadaşlar? Onu da şöyle diyoruz. Parçamıza on milimetrelik boyda ve genişlikte, e, kontur işleme, yani çevresel işleme için paso miktarımızı olduğunu düşünüyoruz. O nedenle onar milimetre işleme payı bırakıyoruz. Yani beş milimetre sağ tarafta, beş milimetre solda, beş milimetre yukarıda, beş milimetre aşağıda. Geliyoruz. X'i iki yüz on diyoruz. Y'yi yüz altmış diyoruz. Evet. OK diyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi bizim kırmızıyla gösterilen parçamızın işlenmemiş boyutları, maviyle gösterilen de işlenmiş boyutları. Tabi sağda ve solda beşer milimetrelik işleme payımız, yukarıda ve aşağıda da yine beşer milimetrelik işleme paylarımız tanımlanmış oldu. Şimdi yapacağımız işlem takım yolumuzun türünün seçilmesi. Evet, geliyoruz. Toolpaths. Tabii ki bizim yapacağımız işlem neydi? Bir yüzey işlemiydi arkadaşlar. Evet, burada iki boyutlu yüzey işlemlerinden Face'i seçiyoruz.
Tabii biz yüzey işleyeceğiz ancak yüzeyimizin bir sınırlarını yani konturunun tanımlanması gerekiyor. O nedenle de yapacağımız işlem şu. Hemen e, seçim diyalog penceremizden chain yani zincir metodunu kullanıyoruz. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi konturumuzu seçtik. İşleme yönümüzü, okun yönünü reverse direction olarak değiştiriyoruz ve OK diyoruz. Bu sefer karşımıza karşımıza face işleme takım yolu ile ilgili diyalog penceremiz geliyor. Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda bizim işlemimiz şu anda bir face işlemi. İkincisi seçmiş olduğumuz bir adet zincir seçmişiz. Zincirimizin geometrisi burada tanımlanmış ve bir adet zincir geometrimizin olduğunu söylüyor. Evet, face işlemi de şurada görmüş olduğumuz gibi evet yapılacaktır. Bir diğer işlemimiz takım seçimimiz tool diyoruz arkadaşlar. Takım seçeceğiz. Tabi yüzey işlemede biz ya parmak frezi kullanacağız ya da yüzey tarama kafası dediğimiz face millingleri kullanacağız. Hemen takım seçimimize geliyoruz. Buradan Select Library Tool diyoruz. Kütüphaneden seçimimizi yapacağız. Buradan geliyoruz. Face milling'i bulmamız lazım. Tabi burada baktığınız zaman arkadaşlar bir hayli karmaşık. Yani şurada face mill'lerimiz e, bayağı zorlanıyoruz burada. Halbuki şöyle bir şey yapabiliriz. Buradan seçebiliriz. Şöyle sağ tuş Create Tool diyoruz. Bu daha kolay bir yöntem. Tabi tercih sizin, istediğinizi seçebilirsiniz. Hemen bakın bizim takım yolu seçmiş olduğumuz takım yolumuza göre uygun takımlar karşımıza geldi. Face Mill diyoruz. Yani bizim kullanacağımız takımımız Face Mill yüzey e, işleme takımı. Next diyoruz. Çaplarına gireceğiz. Çapını kırk milimetre olarak karşımıza geldi. Tamam, uygundur. İkinci çapı elli milimetre. Overall length elli milimetre. Bakın ikinci çap neresi? Şuradaki çapımız. Buradaki çapımız kırk. O zaman şunu da biz kırk yaparsak tabi bunu kabul etmiyor. Burada mutlaka bir açının olması gerekiyor. kırk beş diyebiliriz. Bakın şöyle. Ee, bu görsel olduğu için çok önemli değil. Evet. Cutting length dediği şuradaki şu mesafe beş milimetre gayet iyi. Chamfer, burada bir chamfer var. Ee, bunun açısı kaç derece? kırk beş derece. Eğer chamfer yoksa e, radius olabilir. E, ama chamfer gayet ideal. Shoulder length dediği şuradaki uzunluk. Upper e, diameter dediği sap çapı arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli değil. Bunlar sadece simülasyonda görsel olarak karşımıza çıkacaklar. Tekrar next diyoruz. Takım numaramız biz bir. Uzunluk offset numarası bir. Çap offseti bir. İstasyon numarası bir.
Evet, burada number of flutes dediği e, tarama veya yüzey freze çakısının üzerindeki uç sayısı e, söylüyor. dört adet var. İlerleme değerleri e, üç yüz elli milimetre bölü dakika. Dalma değerleri iki yüz milimetre bölü dakika. Geri çıkış hızları spindle speed bin iki yüz elli devir bölü dakika. Tezgahın dönüşünü clockwise, yani saat ibresinin dönüşünde, uçların malzemesi de karbür arkadaşlar. Evet, şurada da e, isim olarak parçamıza kırk face mil, yani kırk milimetre çapında yüzey tarama kafası ve finish diyoruz. Evet, takımımız şu anda oluşturuldu. Eğer fazla detayları görmek istiyorsak tekrar buraya tıklıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi takım tekrar karşımıza geliyor arkadaşlar. Evet, takım çapı kırk milimetre, köşe radyüsleri yok. İsmi bu. Takım numarası bir, uzunluk offseti bir, istasyon numarası bir, çap offseti bir. Dönüş yönü C W, clockwise saat ibresinin dönüş yönünde, ilerleme değeri üç yüz elli milimetre bölü dakika, devir sayısı bin iki yüz elli devir bölü dakika. Dalma ilerlemesi iki yüz milimetre bölü dakika. Buraya da şöyle diyoruz. Face milling ya da yüzey frezeleme. Kesme parametrelerimizi tanımlıyoruz. Hemen e, face e, kesme parametreleri karşımıza geldi. Stil olarak one way şu anda seçili. Yani kesici takım sadece gidişlerde talaş alacak, gelişlerde talaş almayacak. Bu tercih edilen bir yöntem değil. Zikzak seçiyoruz. Bakın zikzak hem gidişte talaş alacak hem geri gelişte talaş alacak. Evet. E, tip arkadaşlar, e, tip compensation'ımızda kesici takımın en uç noktası sıfır kabul edilecek şekilde e, kompansasyonu e, tip kompansasyon olarak belirliyoruz. Yana kayma ve dışarı çıkma mesafeleri var arkadaşlar. Across overlap yüzde elli dediğimiz zaman şu arkadaşlar, kesici takımımızın, kesici takımımızın yüzde ellilik bir kısmı parçamızın dışında olacak şekilde e, yüzey işlemeye, face e, işlemeye başlayacak. Yani bu şu demek oluyor. Kesici takımımızın merkezi tam parçamızın konturu üzerinde olacak. Along overlap var arkadaşlar. Along overlap de şu. Kesici takımın ne kadarlık bir kısmı parçanın dışına taşacak. Bunu da biz yüzde elli veriyoruz arkadaşlar. Yani yirmi milimetre. Ne demektir? Kesici takımın yirmi milimetrelik bir kısmı parçanın dışına taşacak. Yani kesici takımımızın merkezi yine tam bu sınır kontur üzerinde olacak. Geri gelişleri de aynı şey söz konusu.
Approach distance dediğimiz yaklaşma mesafesi var. Bu yaklaşma mesafesini yüzde elli verdiğimiz zaman kesici takımımızın, kesici takımımızın e, parçamızın kenarından tam teğet olacak şekilde kesme işlemine başlayacağını söylemiş oluyoruz. Tabi parçamızın stokunda şurada beş milimetrelik fazlalık olduğu için parça derin, e, paso derinliği verirken burada kesici takım parçanın üzerine binme yapacaktır, dalma yapacaktır. O nedenle biz buradaki değeri yüzde elli değil yüzde yetmiş beş olarak veriyoruz. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Yani kesici takım parçanın kenarından otuz milimetre uzakta konumlanacak. Yani merkezi de on beş milimetre mesafede konumlanmış olacak. O zaman ne olacak? Şuradaki şu mesafeden bizim kesici takımımız beş milimetrelik bir emniyet mesafesi bırakılmış olacak. Derinliği, paso derinliği verdiğimiz zaman da kesici takım parçaya dalmamış olacak. Exit distance dediğimiz mesafemiz var. Bu da şurada son pasoda çıkış. Bunu da yüzde elli veriyoruz. Yani kesici takımın yirmi milimetrelik bir kısmı parçanın dışına çıkabilir diyoruz. Bir diğer parametremiz maximum step over dediğimiz e, pasoların yana kayış miktarı. Yani kesici takım birinci pasoyu aldıktan sonra ikinci paso için ne kadar yana kayacak? Buradaki miktarı belirliyoruz. Bu şu anda yüzde yetmiş beş, yani kırk milimetrenin yüzde yetmiş beşi otuz milimetre paso yana kaymış olacak. Bu değeri de siz yüzde elli ile yüzde yetmiş beş arasında istediğiniz değerlerde verebilirsiniz. E, işleme yöntemlerimiz var arkadaşlar. Climb ve conventional dediğimiz e, işleme, frezeleme yöntemleri. Bunlar biz e, temel imalat işlemleri dersinde, frezecilik dersinde aynı yönlü ve zıt yönlü frezeleme olarak görmüştük. Şimdi bunları şöyle bir hatırlamaya çalışalım. Bakın arkadaşlar, zıt yönlü frezeleme, conventional frezeleme dediğimiz yöntem. Bakın kesici takım saat ibresinin yönünde dönüyor. İş parçası tam buna karşı yönde bir hareket yapıyor. Burada aynı yönlü frezelemede ise bakın yine kesici takım saat ibresinin yönünde dönüyor, dönüyor. İş parçası da aynı doğrultuda hareket etmiş oluyor. Şimdi bu iki yöntemden biz hangisini seçelim veya hangisini seçmeliyiz? Tabii bunların avantaj ve dezavantajlarına bir bakmamız lazım arkadaşlar. Birincisi, zıt yönlü frezeleme işleminde dikkat edecek olursanız bakın kesici takımın ucu sıfır derinlikteki talaştan, paso derinliğinden başlıyor ve maksimum paso derinliğine doğru gidiyor. Yani burada kesici takım başlangıçta zorlanmıyor, kesme esnasında zorlanmaya başlıyor.
Biz aynı yönlü frezelemeye baktığımız zaman burada dikkat edecek olursanız kesici takımın ucu ilk parçaya daldığı anda maksimum talaş derinliğinden başlıyor ve sona doğru yaklaştıkça da minimum talaş derinliğine doğru bir hareket söz konusu oluyor. Burada tabii her iki hareketi kıyasladığımız zaman bu e, aynı yönlü frezeleme yönteminde kesici takımın ucunun çok zorlandığını, çünkü ilk başlangıçta maksimum talaş derinliğine dalıyor ve müthiş bir zorlanmayla karşılaşıyor. Halbuki diğerinde ise e, az miktardaki minimum talaş derinliğinden dalmaya başlayacağı için kesici takım çok rahat bir şekilde talaşı kaldıracaktır. Ama bir başka avantaj veya dezavantaja bakacak olursak, şimdi arkadaşlar bu conventional dediğimiz zıt yönlü frezeleme yönteminde kesici takım e, az pasodan yukarıya doğru giderken ne yapacaktır? İş parçasını tezgahın tablasından yukarıya doğru kaldırmaya çalışacaktır. Yani iş parçasını oynatmaya çalışacaktır. Halbuki, halbuki aynı yönlü frezeleme işleminde ise böyle bir şey söz konusu değildir. Ne yapıyor? Kesici takım parçanın üzerine bastırıyor ve talaş bitinceye kadar da parçayı tezgahın tablasına bastıracak şekilde yukarıdan bir kuvvet uygulamış oluyor. Tabi bu iki yöntemlerin avantaj ve dezavantajlarını göz önünde bulundurarak istediğiniz işleme yöntemini seçimini yapabilirsiniz. Biz şu anda climb dediğimiz yöntemin seçimini yapıyoruz. Evet, işlem sonunda, yüzey işlem sonunda parça yüzeyinde finish'e paso bırakılacak mı? Yok, herhangi bir paso bırakılmasını istemiyoruz. Uygula diyoruz. Talaş derinliğimizi tanımlıyoruz. Talaş derinliğimizi her pasomuz birer milimetre birer milimetre derinlikte olacak. Sonunda da bulunduğu noktadan Keep Tool Down'la ikinci pasoya dalacak. Uygula diyoruz. Linking Parameters'e geliyoruz. Linking Parameters kesici takımın geri çıkışı on milimetre olacak. Maksimum hızda, yani G sıfır hızında iş parçasına yaklaşma mesafesi beş milimetre olacak. Bizim işleyeceğimiz miktar, yani parçanın yüzeyindeki fazlalık miktarımız iki milimetre paso miktarımız ve bu iki milimetreyi ne yapacak? Parçamızın Z sıfır yüzeyine kadar alacak. Yani iki milimetreden sıfıra ininceye kadar iki milimetrelik talaş kaldırmış olacak. Soğutma sıvımızı da aktif yapıyoruz. Ve uygula, OK diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu takım yollarımızın bir çizgisel simülasyonunu görelim. Evet, şu anda dikkat ediyorsunuz, bakın approach dediğimiz yaklaşma mesafemiz eksi otuzda. Ne olmuş oldu? Şurada bakın görmüş olduğunuz gibi bir emniyet mesafesi bırakılmış oldu. Ee, bu ne yapmış oluyor bize? Şu avantajı sağlamış oluyor. Ee, talaş derinliği verdiğimiz anda kesici takım boşlukta olduğu için dalma yapmadan talaşımızı, ilk talaşımızı alacak. Evet.
Kesme işlemine başlıyoruz. Geliyor bakın, dikkat edelim. Şimdi biz yüzde elli vermiştik arkadaşlar. Yani kesici takımımızın tam merkezi şu sınıra geldiği anda bir sonraki talaşa geçiş yapacak. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yüzde ellisi yani yirmi milimetre dışarı taşmış oldu. Kesici takımımızın merkezi de tam burada parçamızın kenarında. Yine hatırlıyorsanız kesici takımımızın merkezinin, merkezinin tam kenar üzerinde olduğunu da biz across overlap ile tanımlamış oluyorduk hatırladıysanız. yüzde elli vermiştik. Yani yirmi milimetre dışarıda, yirmi milimetre içerideydi. Devam ediyoruz bir sonraki talaşımıza. Bakın yana kaydı otuz milimetre. Biraz hızlandırıyoruz. Geliyor. Yine burada da yirmi milimetre dışarı çakacak. otuz milimetre kaydı. Şurada on milimetre pay kaldı. Evet. Zikzak hem gidişte hem gelişte talaş alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi X distance'a bakın. Şurada tam merkeze geldiği anda da bir diğer pasoya geçiş yapacak. Evet. Daldı. İkinci pasomuzu alıyor. Hızlı bir şekilde. Evet. Şimdi parametrelere oynayalım, müdahale edelim. Aradaki farkları görelim. Evet, cut parameters. Birincisi arkadaşlar şuradaki değeri biz yüzde elli vermiştik. Yani tam merkezdeydi. Ben buradaki değeri yüzde yirmi beş veriyorum. Yani on milimetre. Bir görelim. Şimdi dikkat edin bakın. Kesici takım ilk pasoya ne yaptı? Parçamızın sınırından, kontur sınırından on milimetre içeriden başlamış oldu. Halbuki biraz önceki işlemde neydi? Merkez tam kenarın neyindeydi? Üzerindeydi. Evet. Biraz işleme zamanından tasarruf için böyle bir yöntemi tercih edebilirsiniz. Evet. Devam ediyoruz diğer parametrelerimize. Bir diğer parametremiz işte yüzde yetmiş beş demiştik. Bu yana kayışları artırıp eksiltebiliriz. Ee, şöyle arkadaşlar şurada bizim işleme açılarımız var. İşleme açımız e, sıfır derece demiş. Yani düz bir e, çizgi şeklinde talaşımızı alacak. Ben bunu otuz derece dediğim zaman bakalım okey diyoruz. Uygula diyoruz. Dikkat edin bakın talaşlarımızı açılı şekilde almaya başlıyor. Bu tabi bu iş parçamız için çok uygun bir işleme yöntemi değil. Ama demek ki biz face takım yolunda açılı işlemlerimizi de gerçekleştirebiliriz.
Evet. Devam edelim. Şimdi şuradaki bizim dışarı çıkış mesafelerimiz tam ne yapmıştı? Merkez üzerinde, kenar üzerinde kalacak şekilde gitmişti. yirmi milimetre. Ben bunu yüz dediğim zaman ne yapacak arkadaşlar? Tam çıkacak. yüz yirmi beş diyelim. Tam elli milimetre dışarı çıkacak. Bir görelim. Ee, açıyı da yalnız sıfır derece yapalım. Unutmayalım. Evet. Güncelle diyoruz takım yollarını. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şurayı da e, düzeltmemişiz. Bakın şimdi ne yaptı? elli milimetre parça, parçanın dışına çıkacak takımımız. Bakın. Evet. Biraz yavaşlatalım. Bakın görüyorsunuz. Evet. Şurada daha rahat görebileceğiz. Bakın. Biraz daha yavaşlatalım. Bak tamamen elli milimetre dışarıya çıkmış oldu. Tabi burada istediğiniz yöntemi siz ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Kullanabilirsiniz. Evet. Okey diyoruz. Bir de katı simülasyonumuzu görelim. Şunu da yüzde elli olarak düzeltelim. Güncelliyoruz. Ve katı simülasyonumuz. Biraz büyütelim. Hatta şöyle önce bir taptan görelim. Daha sonra izometriye geçeriz. Evet. Hemen izometrik görünüşe geçiyoruz. Başarıyoruz. Birinci paso. İkinci paso. Evet. Yüzey frezeleme işlemine ait takım yolumuzu oluşturduk. Bu takım yolumuza ait çizgisel ve katı simülasyonlarımızı izledik. Şu ana kadar herhangi bir problemimiz yok. Videomuzun birinci bölümünü burada noktalıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel videolarımızda bizimle beraber olmak ve kendinizi C A D C A M konusunda geliştirmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.